Birincisi tekniklerden bahsettik. Üstü açık pişirdik çünkü o e, balığın fazla suyu buharlaşsın ve o sadeliğiyle kurulaşsın. Yani bir kızarma. Ben mesela fırından çıkarırken e, kağıdım çok daha kahverengiydi. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Ben tepsilerin hepsinin rengine kadar baktım. Hangisi daha kahverengi, hangisi daha çok pişmiş. E, ya fırında alt üst böyle bir şey yok. Aynı anda dört sipariş geldi Berat. Ne yapacaksın? Tek fırının var değil mi? Alt üst koyacaksın. Burada birini alta birini üste, yani iki tarafı da yöneterek ekip olabilirdiniz. Olamadınız. Eğer ekip olsaydınız bütün balıklar daha başarılı olacaktı. İki tanesi çok iyi pişmiş, iki tanesi olması gerektiğinden biraz daha az pişmişti. Onun haricinde de kusurlarınız var. Çağlar ve Berat size söylüyorum. Yani e, senin tabağında evet işte garnitürün daha küçüktü. Hadi onu çok dikkate almıyorum. Kabak küçük olabilir. Çöp atacak halimiz yok. Sorun değil. Ama e, o el hareketin olmaması gereken bir şeydi. Arkadaşların hakkını yememem gerekiyor bu, bu anlamda. Ama balığın da daha iyi pişebilirdi. Fırın konusunda sana katılıyorum ama onu bir şekilde siz kendi aranızda çözebilirdin. Ee, öncelikle ya emeğiniz için ben e, taban olarak altıdan başlayacağım. Çok emek verdiniz. Çünkü hepsinin şekli üç aşağı beş yukarı aynı. Berat sana notum on üzerinden yedi.
Wow.
Berat'ın özverisini çok sevdim. Yani işte aslında bir kebapçı, e, kebap ve balık çok uç noktalardır. Yani o ona rağmen e, çok kısa bir sürede gördüğü basit gibi görünür ama aslında basit olmayan bir tabağı e, öyle veya böyle önümüze çıkardı.
Bir gün parmak, bir gün streç.
Berat'cığım sağ olsun. Hijyenden patladı. Bir gün streç, bir gün parmak. <laughs> Kendi imzası herhalde. Bu onun da ben anlamadım ama kötü bir imza Berat'cığım. Başka şeyler düşün istersen.
Çağlar sana gelince konuştuk biliyorsun. Yani o iki kaşık gerçekten çok tepeliydi. Tabana koyduğun garnitür ki e, bu işi yapıyorsun. Çok önemli bir dengedir garnitür ve ana ürün e, gramajı oranı. Aslında kalori miktarına kadar biliyorsun öncesinde çalışıyoruz. Son zamanlarda daha da fazla dikkat ediyoruz.
Tabağının lezzetiyle ilgili hiçbir problem yok. Balığının biraz az pişmesi dışında. Biraz daha kalabilirdi. Ama onu da kriter almayarak senin de garnitürü çok fazla abartmandan dolayı gerçekten balığın tadına ulaşmakta zorlandım. Çünkü ne kadar az almaya çalışsam da karşında göründüğü gibi çok fazla bir taban var. Çok yüksek, çok fazla. Onun için sana notum yedi. Neden eşitiz? Çünkü sen de parmağına dokundun. Yani onu kriter almadığımı ama bundan sonraki hayatınızda dikkat etmeniz adına söylüyorum. Teşekkür ederim. Arzu Hanım, tabağınızdaki her şey çok çok güzel. Hiçbir eksiği yok. İkiniz arasında gerçekten çok zorlandım. İtiraf etmem gerekiyorsa. Öykü Hanım'la da konuştuk. Sol taraftayım dedim. Çünkü sağ taraf e, problemliydi.
Problemliydi.
Şimdi ikinizin tabağı arasında e, sen yorum yapacak olursan iki tabak arasında hangine oy verirdin?
Aa, zor söylemek, tatmadım Tolga'nın tabağını.
Görünüşüne bakabilirsin.
Hmm, Yaklaşabilir mi? Tolga'nın kabakları çok ince ve mantarları biraz fazla pişmiş. Benimki daha iyi.
Size puanım sekiz.
Teşekkür ederim.
Tabağınızdan bir tane mantarı alıp bana getirebilir misin?
Tabii ki.
Ya da tabağınızı getir. Tolga,
Buyurun şefim.
iş disiplinin, çalışma prensibin, sıralaman o kadar güzeldi ki yani zamanı çok iyi yönettin. En son yaptığın hareket mutfakta ne kadar profesyonel bir tabana sahip olduğunu burada hepimize ispatladı. Yani e, pürenin iki, iki yöntemi vardı. Püreyi sıcak suyun içerisinde bekletip en son blend etmek, süreyle yarıştığın için söylüyorum. Veya rengini bozmadan bir benmaride bekletmekti ve bunu sadece sen yaptın. Ya bunun için sana gerçekten teşekkür ederim ve ne kadar profesyonel bir taban tabana sahip olduğunu ispatladı.
Ben teşekkür ederim şefim.
Birilerine bir şey söylersin ama söylediğini yapar. Ama söylenmeyeni yapan e, o aslında o şeyin kadronun içerisindeki gerçek elemandır. Yani o liderdir aslında. Bu beni gerçekten benden aldı. Bir şef programı olduğu için, bir şef adayını değerlendirdiğim için en iyi kriter benim için oydu ki e, orada bir sıfır zaten Arzu Hanım sizden öndeydi.
İkincisi, pişme oranı aynı şekilde üst seviyede pişmesine rağmen sizinki daha güzel pişti. Belki o süreyi de daha iyi yönettiniz. Yani mantarlardan bile kendini gösteriyor. Çok daha kahverengi, çok daha istiridye mantarı kendini gösteriyor. Onun için e, başarılarının devamını dileyerek sana puanım gerçekten on.
Ya
Ya sen nasıl öyle bir balık yaptın? Hı? Neydi? Çok teşekkürler şefim.
Aslan ya.
Helal olsun sana be. Ya bir alkışlayalım Tolga'yı bir daha.
Teşekkür ediyoruz.
Çiçek gibi.
Alkışlayalım bir daha.
Al Tolga.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.